Merhaba arkadaşlar. Bugün Milli Eğitim kitabının ünite değerlendirme sorularını beraber çözeceğiz. İlla ki vardır anahtarı sağda solda internette ama bir de Akif Hoca'dan dinleyeceğiniz daha güzel olacağını düşünüyorum işin açıkçası. Aşağıdaki cümlelerde verilen boşluklara doğru verilen ifadeyi tamamlayınız demiş. Birazcık büyütüyorum. Ee, ne yapacağız? Doğrusunu bulacağız arkadaşlar. Şuradan kalemimiz vardı. Evet, ekran notu. Nerede ki bu kalem? Galiba şu olsa gerek. Evet, şimdi kalemimi aldım ve doğru olanları bulacağım arkadaşlar. Diyor ki bize canlılardaki kalıtılabilir özelliklerin her biri nokta nokta olarak adlandırılır. Her bir karakterin farklı tipine ise nokta nokta olarak adlandırılır. Yani canlılardaki farklı özelliklerin her birine karakter olarak adlandırsak, her bir karakterin farklı tipine ise özellik desek. Yukarıda böyle bir şey var mı bakalım. Evet, bir özelliği gördüm. Bir de karakteri arıyorum. Evet, karakter, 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 karakter. Allel var. Kare-, ha, karakter de var. O zaman sanki arkadaşlar burada canlılarda kalıtılabilir özelliklerin her birine karakter diyeceğiz. Karakteri buraya yazdım bakın. Karakteri yazınca yukarıya da bir çizgi atarsanız işiniz kolaylaşır. Sonra karakterin her bir özelliğine ise e, farklı tipine ise özellik adını vereceğiz. Bunu biraz açmak istiyorum çocuklar. Mesela kan grubu bir karakterdir. A kan grubu derse bir özellik olur. Buna dikkat edin. Cinsiyet bir karakterdir. Erkek cinsiyet dersek özellik olur. Bunu unutmayalım derim arkadaşlar. Aynı şekilde sevgili arkadaşlar göz rengi bir karakterdir ama ela göz dersek e, özellik olur. İkinci soruya geçiyorum. Bir karakter bakımından heterozigot özellik gösteren bireylere nokta nokta. Heterozigot deyince melez mi deriz, hibrit mi deriz? Bakalım monohibrit. Ha, bir karakter dediği için e, ve melez dediği için monohibrit, yani hibrit melez demek monohibrit. Şu monohibridi de tarıyorum arkadaşlar. Monohibrit dedik. Buraya da yazdım. Monohibrit bu bireylerin kendi kendilerine çaprazlanmasına da monohibrit çaprazlama denir. İki kez monohibrit geçti. O zaman iki kez monohibridi tarıyorum. Buna da monohibrit çapraz diyoruz. Monohibrit çapraz dedim. Anlaşılıyor mu arkadaşlar? Evet dediğinizi duyar gibi oluyorum. Çaprazlamalarda bireylerin meydana getireceği gametlerin oluşturabileceği olasılıkları daha kolay görmek için nokta nokta kullanılır. Ha, sanki bu e, çaprazlamayı daha iyi gözlemlemek için Punnett karesi diye bir yöntem vardı. Nasıl yapılıyor o Punnett karesi de? Şöyle iki tane gametlerin olasılıklarını buraya yazıyoruz. Sonra bunların çaprazlamasını da yapıyoruz. Evet, Punnett karesini tarıyorum. O zaman e, buraya da yazıyoruz. Punnett karesi diyoruz arkadaşlar. Punnett karesi. Karesi kullanılır. Bunu da yazdık arkadaşım. Peki bir bireyin cinsiyetinin belirlenmesini sağlayan kromozomlara cinsiyet kromozomu gonozomdur diğer ismi. Yukarıda bulmaya çalışıyorum arkadaşlar bunu. Monozom, gonozomu görüyorsanız bana yardım edin. Eşey kromozomu gonozomu gördük.
Ee, belirleme sağlayanlara gonozom adı diyelim. Cavurcasını yazsam yeterli. Ee, gonozom. Çünkü vücut eşey kromozomu olduğunu yukarıda da yazmış zaten. Öğrenirsiniz. X kromozomu Y kromozomunun karşılığı olmayan bölgesine bak. X'te Y'de karşılığı olmayan kısmına homolog olmayan diyeceğiz. Ee, gibi karakterlere ait genler yer alır. Burada ne olur homolog olmayan kısımda? Ee, karşılığı olmadığı için homolog olmayan dedim arkadaşlar. Bak homolog olmayan, olmayan e, bölge dedik. Homolog olmayan bölgede renk körlüğü, hemofili gibi hastalıklar var. Yukarıya bakıyorum, hemofili var. Renk körlüğü var mı? Renk körlüğü var. Evet, o zaman buraya renk körlüğü yazdık. Renk körlüğü. Bir de ne vardı? Hemofili yazıyoruz arkadaşlar. Yukarıdan da çizdik zaten. Oradan da gözlemleyebiliriz. Altıncı soruya geldiğimizde genotipi bilinmeyen baskın fenotipi bireylerin, baskın fenotipi bireylerin genotipini bulmak amacıyla yapılan çaprazlamaya biz buna kontrol çaprazlaması yapacağız. Aslında farkında olmadan sürekli kullandığımız bir şey. Buraya da kontrol çaprazlaması yapıyoruz. Ee, bunu şöyle anlatayım. Mesela sarı bezelye diyorum ya. Çocuk orada sarı bezelyeyi burada büyük S olduğunu görüyor ama yanında ne olduğunu bilmiyor. Bunu anlamak için küçük S küçük S ile çaprazladığımızda yavrulardan sarı çıkanı var. Bir tane yeşil çıkarsa biz oradan anlıyoruz ki ha hocam bu heterozigotmuş diyebiliyoruz. İşte biz buna kontrol çaprazlaması diyoruz. Kontrol çaprazlaması dedik. Bence güzel oldu. Kontrol çaprazlamasını da sildik yukarıdan. Homolog kromozom çifti üzerinde bulunan ve bir karakterin ortaya çıkmasını sağlayan karşılıklı D N A bölgelerine alel gen mi deriz biz? Evet, oralara alel deriz ya da alel gen diyoruz. Yukarıdaki alel adı verilir. Bunu sildik. Peki insanlarda sadece Y kromozomunda bulunan genlerin etkisi bireylerde görülebilir. Hangi bireyde görülür? Erkeklerde görülür herhalde, değil mi? Y kromozomu babadan oğula geçtiği için sadece erkek bireyde, erkek bireylerde görülebilir diyeceğiz arkadaşlar. Peki hocam devam edecek olursak dokuzuncu soruda insanlarda dört farklı kan grubunun oluşmasını kontrol eden genler ve nokta noktadır. İnsanlarda dört farklı kan grubunun oluşmasını kontrol eden genler A geni var diyor. Değil mi? B geni var diyor ve sıfır geni vardır, değil mi? Bunlardır. Üç gen dört farklı kan grubunu oluşturuyor. Ne demek bu? A A olur, A sıfır olur bak bir. B B olur, B sıfır olur iki. sıfır sıfır üç, A B dört. Neden dört çıktı onu da söyleyeyim. Normalde üç çıkacaktı ama üçgenden dört tane farklı çıktı. Çünkü A ile B eş baskın olduğu için, yani bu ikisi eş baskın olduğu için bir tane ekstradan e, etkinlik çıkar arkadaşım. Evet, bunu nasıl kaybediyoruz?
Sonuçlardan bazıları şöyle.
Evet Hatice. Bunu nasıl kaybediyoruz? Ha, sildim. Peki buradan devam edecek olursak bir canlının bir karakter açısından bulundurduğu genetik bilgiye ne diyeceğiz? Onu sormuş bize. Bir canlının, evet bakıyorum, bir canlının şurada son çizgiyi yok etme şansım var mı? Evet.
Pardon, şöyle. Bir de sıfır alalım buradan. Peki bir canlının bir karakter açısından bulundurduğu genetik bilgiye onun genotipi deriz herhalde. Genotip kavramı geçsin. Şunlar A, B, sıfırı bitirdik. Genotipi de buraya yazdığımızda sanki bu işin sonuna geldik arkadaşlar. on tane soruyu çözdük. Yukarıdakinin hepsini de çizdik. Lokus kavramını niye çizmedik biz? Kromozomların bağlantı yaptığı yerlere lokus diyeceğiz. Lokusu hiç görmedim yukarıda. Evet. Bakalım mı yukarıda? Allel denir. Evet. Evet. Hiç görmedik. Peki genlerin bağlantı yaptığı yerlere lokus diyeceğiz. Evet. Genotipi bilinmeyen demiş. Ha, homolog kromozomlar çiftler üzerinde bulunan ve bir karakterin ortaya çıkması sağlayan karşılıklı D N A bölgelerine lokus da deriz de. Her lokusta bir allel gen vardır. Homolog kromozom çiftler üzerinde bulunan ve bir karakterin ortaya çıkmasını sağlayan karşılıklı D N A bölgelerine allel gen deriz oraya ya da e, lokus bölgesi de denebilir arkadaşlar. Peki burada noktayı koydum sevgili arkadaşlar. C etkinliğini yapalım mı? Ne dersiniz? Evet, isterseniz onu da bir başka videoda yapalım arkadaşlar.